Herkese merhabalar. Öncelikle herkese çok teşekkür ediyorum. Dünkü videomuzda dedim ki lig videolarımızı çok seviyorsunuz fakat like sayımız düşük, kanalımıza abone olma oranı da düşük demiştim. Ve lütfen ama lütfen abone olup like atmayı unutmayınız dedim ve o kadar güzel bir destek geldi ki çok teşekkürler. Hem like sayımız tatmin etti hem de dün kanalımıza tam tamına seksen farklı kullanıcı abone oldu arkadaşlar. Zaten abone olmak ücretsiz. Abone olup bildirimleri açtığınızda günlük gelen tüm videolardan haberdar olacaksınız. Kanalımızın abone sayısı arttıkça da sponsorlara ulaşma amacımız olacak. Yani daha kolay ulaşacağız. Bu noktada destekleriniz için teşekkürler. Şampiyon bir Ligi'ndeki Lekesizler klanımızdayız. Bir adet canlı saldırı var. Hemen dördüncü günden bahsedeyim. Dördüncü gün kazandık. Şampiyon ikiden Şampiyon bire çıkma hedefimiz adım adım ilerliyor arkadaşlar. Bunu da gösterdiğimize göre hızlıca bir canlı savaşımıza geçelim. Emrullah'tan bir savaş geliyor. Evet, Emrullah'tan ne gelmiş abi? Yıldırım depremli bir tazı balon saldırısı. Oo, Emrullah. Vay vay vay. Bu arada Monolit'in olduğu bölümü Yıldırım depremle yıkmış. Balon gönderdi. Barbar Kral ve Kraliçe ile başladı. Daha sonrasında da Tomruk gönderdi. Bu ordu Zaplalo olarak geçiyor arkadaşlar. Bakalım Emrullah neler yapacak? Heyecanlandım şimdi gerçekten. Belediye binasına doğru Tomruk, Barbar Kral ve Kraliçe ilerleyişini sürdürürken Barbar Kral'ın ilk yayını tanklaması güzel oldu. Alt taraftan bir buz golem, kelle avcısı ve bebek ejder göndermişti. Bebek ejder öldü. Şimdi de balonlarla büyücü kulesini indiriyor. Evet, roket balon çıktı. Onun dışında yeti çıktı. Tomruk patladı. Barbar Kral özelliğinde bastı. Klan kalesini çıkarttı. Zaten bu orduda genel amaç ön taraftan bir temizlik ve klan kalesinin çıkması. Şimdiki etapta Anka kuşu devreye girdi ve tazı balonla da savaşını başlatmış bulunuyor. Klan kalesindeki süper ejder bayağı bir hasar bıraktı. Şimdi Anka kuşuna döndü. Bakalım neler olacak. O kraliçenin özellik basıldı ve süper ejder ölüyor. Bir dondurma attı. Kara X yayını dondurdu. Zehir kulesi zehir atıyor. Koruyucuya bir öfke atıldı balonlarla birlikte. Bu noktadan belediye binasına doğru geldi. Kasırga. İşte kasırganın burada savaşı birazcık mahvettiği bir durum görüyoruz. Belediye binasının ineceğini düşünüyorum. Evet, bir kısım balon da kurtuldu. Merkezden kraliyeti gönderdi. Şimdi bir hız büyüsü ama çoklu cehennem kuleleri balonları mahvetti. Yan taraftan gelen balon destekleri var. Bir adet tazısı var. Önden tazıyla tanklatıp balonlarını da gönderecektir. Arkadan gönderdi. Rakip kraliçenin orada bir iskelet büyüsü atmıştı. O kraliçe de köyü acayip savundu. Yani kaya saçarla birlikte helal olsun diyoruz. Kelle avcıları birazcık maalesef geride kaldı. Şimdi köyde doğru düzgün bir şey kalmadı. Aslına bakarsanız ah bir kraliçenin özelliği olaydı.
O kraliçenin özelliği olaydı üç yıldız gelecekti arkadaşlar. Ama kraliçenin özelliği yok. Kraliçe, rakip kraliçe ve kaya saçar muhteşem bir temizlik yaptı ve asker bırakmadı ama çok güzel bir denemeydi. Tebrik ediyoruz Emrullah'ı. yüzde doksandaydı. Okçularla birlikte doksan bire ulaştı. Tebrikler. İlerleyen günlerde olmadı. Biz de deneriz arkadaşlar. yüzde doksan bir ile savaşı sonlandırdı. Şimdi biz savaşacağız. Bu arada evet, şampiyon bire çıkmak için bayağı bir avantajlıyız. yüz doksan yıldızımız var. En yakın rakibimiz yüz altmış beş yıldızda. Bu kadar da fark attık. Kaça dalacaktık? sekize işaret koyduk. Gözcülük yap diyelim. Zaten işaret konmamış üç tane köy kalmış. E bunlardan da en çok içime sinen burası oldu. Buraya bir süper okçulu süper barbar saldırısı yapacağım. Açıkçası süper okçuları indireceğim nokta güzel. Depo, okçu kulesi, X Y'yi ve inşaatçı kulübesi ortası diye düşünüyorum. Buradan belediye binası ve etraftaki savunmaları alırız ama önceliğim monolitin inmesi. Monoliti pek indiremeyeceğiz gibime geliyor. Hayırlısı diyelim. İndirirsek güzel olur. Ama indirdikten sonra da şu arka taraftaki kaya saçar X Y bölümü de tehlikeli. Bu noktadan koruyucu özelliğiyle çıkmaya çalışacağız. Aksi takdirde bir çıkış yolumuz yok. Başarılı olursak üç yıldız gelecektir. Yoksa da iki yıldızda kalırız diye tahmin ediyorum. Evet, ordumuz otuz üç süper barbarlı iki titanlı kombinasyon. Selamun aleyküm. Ben girdim. <laughs> Haydi canlar bakalım. Şimdi klan kalesi için ne olur ne olmaz bir okçu attım. Şuradan şöyle balonlarımı bırakayım ve Zeppelin'i de yandan göndereyim. Evet, şu etapta bir görünmezlik attım. Klonu birazcık arka tarafa kadar yaymaya çalıştım. Çünkü o monoliti istiyorum arkadaşlar. O monolit gelecek buraya. Bir görünmezlik daha attım. Depoyu görünür yaptım bilerek. O noktadan monoliti de aldık. Süpersiniz abi. Belediye de indi. Şimdi arka tarafta pek önemli bir şey yok. Ama yine de attım. Görünmezliği saklayabilirdim. Böyle bir tercihten yana kullandım diyelim. Şimdi arkadaşlar şuradan kraliçemizi atalım. Rakip titanlarımıza karşı kendi titanımı attım. Çünkü tek boynuzlu at kraliçenin götünde olduğu için rakip titan eritecekti. Bunu da istemedim abi. Barbar kralımı yollayacağım. Kraliçe içeri girmezsen daha mutlu olurum. Girme abi. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Şimdi birazcık temizlik yapalım. Kartal topu aktif olmasın dostlarım. Bunun için böyle bekliyorum. Şimdi bir buz golem atalım. Bir barbar kral ve koruyucumuzu da gönderelim. Büyücü kulesi kraliçe özelliğini kullanma abi. Aman diyeyim, tamam. Şimdi üst taraftan süper barbarlarımı birazcık gönderdim. Şuradan iki kelle avcısı gönderelim.
Bir süper duvar kırıcı bırakalım. Kraliyetimizi de gönderelim. Birazcık süper barbar bırakalım abi. Bir süper duvar kırıcı ve koruyucu özelliği. İstediğim noktada özelliği bastım. Süper duvar kırıcı ile birlikte orayı da hallettik. Şimdi şu Tesla'ların bölümünü temizleyelim, ordu içeri girsin. Aslında kraliyeti biraz daha bekletip çoklu cehennem kulesine yollayabilirmişiz. Yani daha güzel olurdu ama yine de gitti abi, güzel. Şuradan bir süper duvar kırıcı. Şu kapı ağzını bir temizleyelim. Kraliçe ve kraliyet içeri giriyor. Şuradan bir süper duvar kırıcı da attık mı güzel olur. Arkadan kelleler gelsin. Ben de ne yapayım? Bilemedim be birader. Az daha bekleyelim. Şu kraliyetin özellik kullanılmasını istedim ve dondurmamı attım. Kraliçe ölmek üzere. Yapacak pek bir şey yoktur. Kraliyetin özelliği kullanıldı. Şuradan bir süper barbar. Şöyle bir süper barbar desteği. Kraliyet anka kuşuna güveniyorum canım. Halledersin. Barbar kralın özellik var. Süre yeter mi? Şuradan da bir destek atalım. Agacım şiir değil mi? Yani şiir değil de ne? Biri bana söylesin ama duvara takıldık. Duvar önemli. Artık barbar kralın özelliğini basalım. Duvarı kıralım. Ama arkada bir duvar daha var. Anka yetecek mi canından? Canın yetecek mi? Çok süper barbarımız var. İskelet bizi oyalayacak. Abi on iki saniye var. Haydi çocuklar, büyücü de geldi oraya. Büyücü iskeletleri halletti. üç ya, bunun hakkı üç. Gelmezse şu çoklu cehenneme ağır söverim. Ağır söverdim ama son saniye geldi. Çünkü biliyordum geleceğini kardeş. Biliyordum geleceğini kardeş. Ankaralı dostlarıma da selam olsun. Evet. Canlar, üçlüyü patlattık. Keyfimiz yerinde. Tebrikleri de chatten kabul ederim birazdan. Onun dışında ana hesabımızdaki işlemi hallettik. Buyurun Lekesizler iki klanımıza geçelim. Lekesizler iki klanımızdayız. Burada bir gün önceki savaşı kaybettik arkadaşlar. Bu da bizim dördüncü gün savaşımızdı. Dördüncü gün savaşında bir mağlubiyet yaşadık. otuz iki otuz altı tamamlandı. Rakip bizden çok daha iyiydi. Beşinci günümüze geçelim. Yani burada şampiyon üçe mi düşeceğiz ben anlamadım. Şampiyon bire çıkalım hedefiyle başlamıştık ama işler biraz ters gitti. Binici madenci ordusu bastım arkadaşlar. Ee, burada da işaret koymadım. Açıkçası iki düzen arasında kaldım. Bunları göstereyim. Birincisi on birinci köy. Burası. Yani burada X Y'ları hava kara diye bir olabilir diye düşündüm. Ama klan kalesini çekmek birazcık sıkıntılı bir süreç. O da var.
Bilemedim yani, burasını bir yandan istiyorum bir yandan istemiyorum. Burası olabilir. Bir diğer köyde rakibin on dördüncüsüydü sanırım. Burayı da bir göstereyim abi. Burası da X yaylarının iki tanesi hava kara, diğeri direkt kara. Şimdi buradaki sıkıntılardan bahsedeyim sizlere. Yani burada belediye binasına kraliçe yürüyüşüyle girebilir miyim? O beni birazcık düşündürüyor. Çünkü açık bir köy, duvarlarında arası açık, kraliçe içeri girmesin diye oluşturulmuş. Birazcık beni korkuttu burası da. Ama bilmiyorum ya, bir yandan deneyesim de var. Arada kaldım. İki köy arasındayım. İki köyde ufak tefek taktikler yaptım. Yani bu köy biraz daha mantıklı geldi. Diğeri biraz daha bitişik olduğu için binici madenciye problem yaratabilir cinsten. Buraya deneyelim hadi ya. Ordumuz hazır. Ekrandaki kombinasyonumuz binici madenci arkadaşlar. Saldırı butonuna basacağım. Şu an düşündüğüm bir alev atıcı mantıklı olur mu? Evet, alev atıcı daha mantıklı olur ya. Alev atıcımız var mı? Kuşatma makinamız yokmuş. Hmm. Tamam abi, uçan kışlayla girelim ya. Taktiği bozmayalım. Aynen, alev atıcı olmasın, ne yapalım? Sıkıntı yok. Şimdi agalar, şuradan sinsilerle bir temizlik yapıp savaşımı başlattım. Şifacılarla girdim. Birazcık bam diye giriş oluyor. Onu da söyleyeyim yani. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Belediye binasını bir şekilde alırız diye düşünüyorum. Birazcık freestyle bir saldırı oluyor. Evet, kraliçemiz yürüyüşe başladı. Şöyle güdümlü testlerimizi yapalım ılık ılık. Sağdaki ordu kampına mı gider, okçuya mı gider? Orduya gitti, topa gitti, güzel. Tesla'ya gidecek, sonra aradan girer diye ümit ediyorum. Yani ilk giriş amacım da bu şekildeydi. Şurada bir öfkemizi çatlatalım abi. Kelle avcımız elimizde bir bulunsun. İşte bu aralıktan anam bir güdümlü yedik. Bir güdümlü yedik, bir güdümlü yedik. Şöyle bir görünmezlik atalım kraliçemize. Kraliçe aşağı girecek. Orası netleşti agalar. Evet, kraliçe yürüyüşünü devam ettirsin. O zaman biz de şöyle uçan kışla barbar kral yapalım. Binici madenciyi belediyeye salalım abi. Bir süper duvar kırıcı attım bu arada. O duvarı kırabilirsem kraliçeyi bir ihtimal içeri sokabilirim. Şöyle bir zehir büyüsü ve bir tane de öfke büyüsü atıyorum. Evet, bu alana da giriş sağladık. Şöyle bir dondurmamızı atalım agalar. Uçan kışla barbar kral temizliyor. Kraliçe içeri girsen ne tatlı olurdu be. Yani hala girme ihtimali var bu arada. Girecek gibi. Gir, gir lan gir. Kraliçe haydi. Agacım riske atamayacağım.
Bayağı yürüttük çünkü. Şöyle girelim abi. Koruyucu kraliyet gelsin. Kartal topuna kadar temizledim yani. Daha ben ne yapayım birader? Birazdan bir koruyucu özelliği basacağız. Anam anam anam. Kasırga çıktı. Kasırgayı da geçtim. O taraftaki dev bombalar falan korkuttu. Şöyle bir şifa büyüsü attım. Zehirden çok etkileneceğiz çünkü. Kraliçe muhteşem yürüdü abi. Köyü tek başına derbeder etti. Şuraya bir şifa büyüsü atıyorum. Şuradaki kaya saçar bölümünde donduruyorum. Kraliçe yürüyeceğini yürüdü. Yani şu an ordumuz da muazzam ilerliyor. Bakalım kraliyetimizi hayatta tutabilirsek, o monolit aradan nereden gelip kraliyete sıkmazsa güzel bir şeyler yapabiliriz. Bakacağız. Kazıcımız var. Çok güzeliz ama biniciler birazcık eriyor. Süreyi de düşünüyorum. Abicim bu arada kraliçeyi harbi harbi yürüttük ya. Ama otuz yedi saniye gibi bir süremiz kaldı. Madenciler de bildiğiniz üzere yavaş. Evet, madencilerle kraliyetin ayrılması çok tatlı olur. Şöyle bir özellik basalım abi. Üst tarafı komple temizlesin. Biz de minyon okçumuzu atalım. Madenciler de aşağıya gelsin. Bir süper duvar kırıcı. Üste bir sinsi mi atalım abi? Oradaki bir sinsi var. Şurayı madenciler zaten halledecek. Üste bıraktık. on bir saniye var. Çok güzel de aldım. Bunun üç yıldız gelmesini çok isterim ya. Abi üst taraf da temizlendi. Okçu kara kışlayla uğraşırken depoyu da aldık. Of. Mükemmel aldım. Tek kelimeyle mükemmel. Abi, kraliçe belediyeye gitmedi ama harbi harbi yürüttük be birader. Vallahi billahi. Üzdü ya. Gerçekten üzdü. Yani okçu kulesinin oradan temizlik askeri atamadım. Çünkü okçu atsam ölecek. Minyon atsam ölecek. Kraliyet özelliğini falan da bence güzel kullandık. Hani bir tık beklesem o da olabilirdi. Bilmiyorum ya. Bir ufak bir şeyimiz oldu ki üç gelmedi ama çok da güzel de almıştım ya. Sağlık olsun arkadaşlar. Yani bu şekildeki bir saldırı üç gelmeyince işte inşallah kaybetmeyiz. Sonuncu sıradayız lan. Oo. Balkan Family ne yapmış? Bir tane savaş kazanmışlar. Big Heroes'u yenmişler. Big Heroes dediğimiz klan da ikinci. Bilmiyorum. Bakacağız, göreceğiz. Devam edelim. Unutulmaz klanımızdayız arkadaşlar. Valla burada da Usta iki ligine düşeceğiz gibi duruyor açıkçası. Her şeyin hayırlısı diyorum. Yani üç gün daha savaşımız var tabii ki. Hiçbir şey belli olmaz. Ama şu an yedinci sıradayız arkadaşlar.
Yine tek yıldızlar var. Bu tek yıldızlardan kurtulmamız gerekiyor. Yani tek yıldız atılmaması gerekiyor. Onun dışında da birazcık düzenlerin güncellenmesi lazım. Bazı bizdeki köylerin düzenlerine baktım. Çok çok kötü düzenler var. Bu düzenler yenilenirse çok daha tatlı olacaktır. Bakalım her şeyin hayırlısı diyorum. Burada açıkçası göstereceğim bir İrem'in saldırısı var. Süper Barbar'la yine güzel bir üçlük patlatmış. Onun dışında bir de Türk Otağı var. Türk Otağı da üç yıldız patlatmış Ejder Ejder binici ile. Arkadaşlar işaret koymuş olduğum köy aşağı taraflarda yirmi ikinci sıradaki köy. Süper okçulu bir tazı balon saldırısı deneyeceğim. Düzenimiz burası. Düzende monolit, depo, görünmezlik ve inşaatçı kulübesinin oraya koruyucu özellikli bir zeppelin atacağım. Hatta bir ufak riske girip tazıyla mı atsam ya? Ama bomba kulesi var. Adam orayı galiba tuzaklamıştır diye düşünüyorum. Bir yandan riske giresim var. Çünkü riske girersem, koruyucu özelliğini arttırırsam benim için çok daha tatlı olur. Ama Zeppelin istediğim yerde indiremezsem de savaş patlar. Ligde bunun riskine girmeyeceğim abi. Evet, elimdeki tazı balon kombinasyonu bu şekilde süper okçularla birlikte donatılmış. Saldırıya direkt geçiş sağlıyorum arkadaşlar. Şu noktadan direkt gönderelim abi. Koruyucu attım. Biraz balon desteği verdim ve koruyucu özelliğini bastım. Şimdi zehir kulesi aktif hale gelmeden şu noktada bir görünmezliğimizi indirelim. Bir öfke atalım ve bir görünmezlik daha patlatalım. Evet, bu alan gayet mantıklı ve güzel bir nokta. Buradan monolit, belediye binası, kaya saçarı da alırız muhtemelen. Üstteki X-Y'ini de alırız. Rakip kraliçeyi de alırız diye düşünüyorum. Bir de merkezdeki zehir kulesini de istiyorum. Anam bir tık kaçırdık. Kaya saçarı aldım ama zehir kulesi kaldı. Tamam, mühim değil abi. Şu kartal topundan girelim. Bizi sıkıntıya sokmasın. Şöyle bir giriş yapalım. Titan, Barbar, Kral, Kraliçe dedik. Rakip kahramanlar burada arkadaşlar. Kraliyeti de birazdan salacağım piyasaya. Şöyle iki kelle avcısı attım. Bir tanesini de arkadaki kraliyete saklıyorum. Evet, bu alandan Barbar Kralımızın özelliğini basacağım. Beklemedeyim. Şöyle Barbar Kral özelliğini bastım. İki balon gönderip kraliyeti de gönderdim. Çünkü rakip kraliyeti de istiyorum. Şöyle bir kelle avcısı da attım. Buradaki işlemi tamamladık. Şimdi dikkat etmemiz gereken zehir kulesi ve rakip klan kalesi. Şuradan klan kalesini çıkartalım. Klan kalesi neyse. Titanımız var çünkü. Titan aşağıya çeksin abi. Köyde doğru düzgün bir şey kalmadı. Şöyle Titan'a doğru çekiyorum. Şu alandan bir süper duvar kırıcı attım. Klan kalesini bir donduralım değil mi ya? Dondursak mı? Bekleyelim abi, bekle. Süreyi de bir yandan kontrol ederken tazı balonla başladık. Evet, minyonlarımızı gönderelim.
Şuradan biraz balon takviyesi. Minyonlar gelsin. Üst taraftan da birazdan bir şöyle tazımı atıp balon takviyesini gönderiyorum. Evet, şu alanda bir dondurmamızı kullanalım. X yayını donduraydık daha güzel olurdu bu arada. Sıkıntı yok, gayet güzel ilerliyoruz. Kraliçemiz sağ olsun duvara bir takıldı. Sonradan dedi tamam döneyim abi. Şimdi de kraliyetle birlikte Tekli Cehennem Kulesi'nin oradayız. Balonlar tanklıyor. Kraliyet şampiyonumuza tekli dönmemesi ümidiyle, biraz daha geç dönsün ümidiyle. Şöyle artık bastım kraliyetin özelliğini. Evet, X Y'yi de indi, kraliyet eridi. Şimdi köyde bir şey kalmadı abicim. Titan da arkada sağ olsun, o da orada oyalanıyor. Köyde bir şey kalmadı. Süremiz yettiği takdirde üç yıldızı alacağız. Özelliği basmak istemiyorum çünkü arkadaki tekli cehennem kulesi beni korkutuyor. Biraz daha bekleyelim. Titan ne yapıyorsun Allah aşkına ya? Yani Allah aşkına ne yapıyorsun anlamış değilim. Bir şey kalmadı değil mi? Sadece bunlar var. Şimdi özelliği basmak zorundayım. Süre patlatmasın. Duvarı hızlıca geçip üç yıldızı alalım. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Gayet güzel bir saldırı gerçekleştirdik. Tekli cehennem kraliçeye odaklandı ama iki saniye kala hakkını verdik yine. Yine hakkını verdik. Çok güzel de aldık abicim. Bugünkü üç saldırım da birbirinden güzeldi yani. Benim en azından içime sindi. Evet, Türk Otağı'nın savaşına bakalım. Elimden geldiğince farklı farklı saldırılar yapmaya çalışıyorum. Hep aynı orduyla girmeyeyim diye. Tüm hesaplarımdan farklı ordular basıp farklı planlamalar yapıp farklı düzenlere giriyorum arkadaşlar. Kafa patlatıyorum açıkçası müsait olduğum için. Bazen müsaitliğim olmuyor tabii ki. Direkt orduyu basıp çıktığımda oluyor. Yalan söylemeyeyim. Ama müsait olduğum vakitlerde elimden geldiğince farklı içerikler sunmaya çalışıyorum bildiğiniz üzere. Evet, Türk Otağı'ndan Ejder Ejder Binici süper okçu saldırısı görüyoruz. Gayet güzel bir giriş yapmış. Püskürtücüyü dondurmuş. Pek de gerek yokmuş açıkçası ama işini garantiye almış, güzel. Süper okçular klonlanmış, öfkelenmiş ve bir görünmezlik atılmış. Ordu sağlı sollu ilerleyişini sürdürüyor. Süper okçuları hemen bir daha görünmez yapıyor ve monoliti de dış tarafta bıraktı. Monoliti de indiriyor süper okçular. Harika bir verim vermişler. Hala da görünmezlik büyüsü geliyor abi. Şimdi bak şuradaki görünmezlik kulesini görünmez yapmadı. Çok ince görünmezlikler attı gerçekten. Tebrik ederim. Her baba yiğidin harcı değildir. Öyle söyleyeyim. E bundan sonra da zaten köyde kalan bir şey yok. Kahramanlarını sürüp üçlüyü alacak. Hala hayatta kalan ejder. Ejder binicileri var yani. Bu kadar temiz bir saldırı olmuş. Rakip Barbar Kral'ın orada kelle avcısı desteğiyle de hızlıca temizlik yapıyor. Kral kraliçe özelliği var. Kraliyeti de direkt merkezdeki X yaylarına salmış. Kazıcısı var. Kazıyla birlikte savunmaları durduruyor. Bir süper duvar kırıcı. Barbar Kral'daki anka kuşu devreye girdi falan filan. Inter Milan üç yıldız geliyor. Türk otağı tebrikler. En sonunda bir hayvan barınağı kalmış, onu da indiriyor. Evet, bu saldırıdan sonra bir de İrem'in savaşı vardı. Hızlıca ona bakalım.
Şuradaki, evet. Zaten şu an yani son iki üç gündür bu üçümüz, Mehmet var bir de üçlük gördüğüm. Yani dört beş hadi altı, altı kişi yedi kişi var. Ee, Tugay komutanı var. Savaş Tugayı var bir de. Yani bu şekilde bir beş altı kişi yedi kişi üçlük atıyor. Onun dışındaki arkadaşlarımızdan da üçlük bekliyoruz açıkçası. Evet, önden balonlarla tanklayıp Zeppelin'i indiriyor. Ve bu alanda klon büyüsü, öfke büyüsü, görünmezlik atıyor. Öncesinden atmış olduğu balonlar sayesinde ve dış tarafa hemen süper barbar atarak Titan'ı dışarı çekiyor. İşte burada süper okçular devreye girip merkezdeki bütün savunmaları indiriyor arkadaşlar. Birazcık rakip Titan'a kayar gibi olmuş süper okçular ama sonradan kurtulmuş. Arkadaki süper okçuları umursamadı. Zaten o alanda temizlik yapacağı fazla bir şey kalmamıştı. O yüzden dış taraftaki süper okçulara görünmezlik atıp en azından ilk sayını temizlemiş. Şimdi savaşı yandan başlattı. üç Titan, Buz Golem, Barbar Kral, Çırak Koruyucu ile birlikte koruyucusunu gönderdi. Pardon. Koruyucu gelmemiş daha. Evet, koruyucu şimdi attı. Şimdi ordu buradan ilerliyor abi. Dış taraftan süper barbarlarıyla temizlik yapıyor. Gayet başarılı bir ilerleyişi var. Duvarı da kırdı. Barbar Kralı'na koca öküz bağlı. Genellikle ben de süper barbar saldırısı yaparsam koca öküzü barbar krala bağlıyorum. Çünkü duvarların kolayca aşılması gerekiyor. Kraliyet şampiyonunu gönderdikten sonra kelle avcılarını gönderiyor arkadaşlar. Ve bir koruyucu özelliği bastı. Bu noktada tekli cehennem kulesi çünkü odaklanmaya başlamıştı. Dış taraftan süper barbarlarıyla destek verdi ve merkezin temizliğini sağlıyor. Bir tane dondurma büyüsü var. Dış tarafı şu an temizliyor kraliyetle de birlikte. Barbar Kral şimdi burada bir dondurmayla tekli cehennemi dondurup Barbar Kral özelliğini basmış. E zaten bundan sonra da kraliçe, kraliyet özelliği var. üç titanı hayatta, yani bütün askerleri hayatta kalarak üç yıldız almış. Tebrik ederim İrem'i. Çok güzel bir saldırı gerçekleştirmiş arkadaşlar. üç tane üçlük bu şekilde. Şu an yirmi iki saldırı yaptık. kırk üç yıldızdayız. Rakip yirmi bir saldırı yaptı. kırk dört yıldızda. Bakalım neler olacak derken videomuzun da yavaştan sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.